Arkadaşlar merhaba, ben bunu nasıl yapacağım ve ben biraz hastayım galiba. Ay! Aa!
Eve bomba düşmüş gibi.
Annem videodayım. Arkadaşlar bu oyunlar yapılmıyor. Ama şurada bir kurtaracağım arkadaşım var. Altından üstünden dolanıp yapabilir miyim acaba? Tuvalet mi?
Şöyle bağlayayım. Ya ya. Abi ben o arkadaşı kurtarmak çok istiyor. Arkadaşı olduğunu bilsem son, sonunda. Arkadaşlar size olayı anlatayım. Ben şimdi buraya tutusu sizin göstereyim bile. Ölüyoruz. Burada da arkadaşımız var. Tutuyu oraya tutup buraya tırıp biz de atlayacağız ondan sonra. Buradaki arkadaşımı kurtaracağız. Bir tane kurtardık. Daha dolu. Bilemem çalışıyor mu? Arkadaşım mı yapabiliyor? Parkurları. Abi diğer tumanda mı var? Arkadaşlar. Ee, yaparım neyse sesi gelecek. Ay Hades Hades. Ne yatırımızı oldun sen? Hades! İşte var şimdi. Da, da, da. Şu an araştırıyorum etrafı. Yo arkadaşlar bak şimdi sıra benim. Şunun altına yaşabilsem. Böyle dolandırsa ipleri bizde gelseler. Bak gidiyor. Ve onlar gidince de kaybediyoruz. Çünkü onlar biz sanıyorlar galiba. Kırmızı Santa.
İplerimiz için el salladı pencereden. <laughs> Kırmızılar yavaş taşa. <gasps> El salladı pencereden. Nanani, nanani, anani, anne. Ay! Heyo. <laughs> Böyle uçuruma atlayasım geliyor. Böyle uçuruma gideyiz geliyor ya. Böyle uçuruma gidekimiz geliyor. Değil mi? Evet kardeşim ya. Düşelim hadi düşelim. Hadi düşekler artık. Hadi düşem artık. <laughs> Yamme yemi yamme yamme hale hulli halele hulli. Spor mu yapacağım malın tek? Al sana bir alın teri. Çok güzel buldum. Spor mu yapacağım malın teki? Al sana alın teki. Ee, e. Şöyle. La. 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 Think. Think. Aa. Olmamış ki. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Abone Zaten zaten sesi duyamazsınız. Çünkü şöyle konuştum. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. What? Hey, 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 hey. A, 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 a. Ay, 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 ay. Gidin, gidin, gidin. Ay, ne ola? Bak yukarıdaki pembe tuzunu tutardı işte. Ona girdik. Yok mu daha ya?
Hadi biz tız biz gidelim. Hmm, zoru. Abi çok dolaymış. Normal oyunda yaptım ben gittim bunu. Dolanmam lazım bu kadar. Biliyorum ben olayı arkadaşlar. Siz bana bırakın. Ah, şöyle. Geliyorum. Bu da geliyor. Biliyorum annem burada böyle bada gire gire gelmişti. Seni tutturalım. Düşmedi. Bak geldi. Aynı söz bu. Bir daha yaptım oyunu. İkinci tuz mu olacak? Çok saçma. <laughs> Aynı şeyi yapmam. Dayılarda olsaydı bir yapamadık ya.
Evet. Bir daha dur da. Tamam, bu tuğlaymış, yapmışız biz bunu o zaman. Evet, bunu yaptık. Seni yapalım. Portal neredesin? Öyle bir portal gel. Gel bakayım. Aa, adun ki. Ay, ne yaptım ben? Ya ya la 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 la. Lu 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 lu. Bu ah. Arkadaşlar. Dün videoyu nerede bıraktık? Burada. Geçtim. Kör öldüm, başa geliyoruz. Arkadaşlar. Mavi ya. Pro Dream. Toplu git. <laughs> Acıyın bana, acıyın. Tamam, ben çıkıyorum.